350 metre derinlikte, Baltık Denizi'nin karanlık ve sessiz sularında insanlığın bile tam olarak anlayamadığı bir yapı yatıyor. UFO mu, eski bir uygarlığın kalıntısı mı, yoksa doğanın bize oynadığı büyük bir oyun mu? Bu video, 2011 yılında keşfedilen ve hala gizemini koruyan Baltık Denizi anomalisini anlatıyor. 2011 yılında İsveçli dalgıçlardan oluşan Ocean X ekibi, Baltık Denizi'nin derinliklerini sonar cihazlarıyla tararken sıra dışı bir nesneye rastladı. Bu cisim neredeyse kusursuz bir daire şeklindeydi. Çapı yaklaşık 60 metre, yüksekliği ise 4 metreydi. Ama asıl ilginç olan cismin etrafındaki yapılar ve yüzey detaylarıydı. Yüzeyinde sanki işlenmiş gibi duran oluklar, merdiven benzeri çıkıntılar ve düzensiz yapılar vardı. Etrafı küçük taşlarla değil, blok halinde sanki yerleştirilmiş gibi duran büyük kaya parçalarıyla çevriliydi. Dahası nesnenin arkasında 300 metre uzunluğunda bir iz vardı. Bu da birçok kişiye onun hareket etmiş, hatta iniş yapmış olabileceğini düşündürdü. Bu keşif interneti adeta ateşe verdi. UFO teorisyenleri hemen devreye girdi. Yapının şekli ünlü uzay gemisi Millennium Falcon'a benzetildi. Komplo teorisyenleri bunun binlerce yıl önce dünyaya inmiş bir uzay aracının kalıntısı olduğunu iddia etti. Bir diğer teori ise bu yapının Nazi Almanyası'nın denizaltı üslerinden biri olabileceği yönündeydi. Hatta kimileri kayıp kıta Atlantis'in ya da eski bir uygarlığın kalıntısı olduğunu öne sürdü. Bu kadar derinlikte ve bu kadar düzgün bir yapının doğal olamayacağını düşünenlerin sayısı azımsanmayacak kadar fazlaydı. Peki ya nesnenin etkileri? Ocean X ekibi nesneye yaklaştıklarında elektronik cihazlarının birer birer bozulduğunu rapor etti. GPS bağlantısı kesildi, kameralar çalışmayı durdurdu, uydu telefonları sinyal alamadı. Bu durum cismin bir tür elektromanyetik alan yaydığı iddialarını doğurdu. Bazı dalgıçlar baş ağrısı ve yön kaybı yaşadıklarını söyledi. Tüm bu etkiler normal jeolojik yapılarda görülmeyen türden. Sanki nesne bulunduğu çevreyi etkileyen aktif bir enerji yayıyordu. Bilim dünyası bu iddialara temkinli yaklaştı. Bazı uzmanlar bunun buzul çağından kalma bir kaya oluşumu olabileceğini söyledi. Bazalt taşları zamanla buzullar tarafından şekillenmiş olabilir. Ancak Baltık Denizi'nin bulunduğu bölgede bilinen volkanik aktivite yoktu. Yani yapının şekli ve konumu doğa yasalarıyla açıklanabilecek gibi görünmüyordu. Ayrıca iniş izi gibi görünen yapı da rüzgar ya da akıntıların kolay kolay oluşturamayacağı kadar belirgindi. Aradan geçen bunca yıla rağmen bu nesne hala tam anlamıyla araştırılamadı. Çünkü 350 metre derinliğe dalış yapmak hem çok zor hem de çok pahalı. Bu yüzden gizemi çözülmüş değil. Peki sizce bu yapı nedir? Doğal bir oluşum mu yoksa insanlığın gizlediği büyük bir sır mı? Yorumlarda teorilerinizi bizimle paylaşın ve abone olmayı unutmayın. Çünkü derinliklerde daha anlatacak çok hikayemiz var.